Canlarım benim selamlar. Şimdi e, önemli bir noktadan bahsedelim. Zaten zorlandığınız bir yer kronoloji soruları hakikaten biraz zorluyor. E, kronolojiden soru gelmesine de gerek yok aslında. Yani olayın kavranması noktasında kronoloji bilmek ya da hangi olayın hangi olaydan sonra tarihsel anlamda değil, hangi olay hangi olaydan sonra oldu şeklinde bilmek gerçekten soruların çözümünde ya da e, sorulara bakış açımızda ciddi anlamda kolaylık getiriyor. O yüzden bir kronoloji üzerine durmak istedim. Burada e, güzel bir kronoloji var. Türk İslam Devletleri mutlaka soru getiren bir ünite ve burada e, bu kronolojiyle başlıyorum. Bak şimdi Talas Savaşı deyince yedi yüz elli bir yılında yılını bile unutabilirsin ama şunu unutamazsın. Müslüman Araplarla yani o dönem Abbasilerle Çinliler savaşacak ve bu savaşta bak Karluk Türkleri Abbasilerin yanında yer alacak ve birlikte Çin'i yenecekler. Bu savaşın sonucunda ne olacak? Talas Savaşı'yla Çinliler yenilgiye uğruyor. Orta Asya'da Çin hakimiyeti zayıflıyor. Daha sonrasında kağıt, barut, matbaa ve pusula Çin'den öğreniliyor. Hatta şöyle söyleyelim mi? Bak, kağıt ilk defa Çin dışında Semerkant kentinde kullanılıyor. Bunu bir duymuş oldun. Bunun dışında Türkler arasında İslamiyet ne yapıyor? Yayılıyor. Geniş ölçüde yayılıyor. Peki arkadaşlar, Talas Savaşı ile bu icatlar Müslüman dünyasında, Türk dünyasında öğrenildi. Haçlı seferleriyle de ne olacak? Bu icatlar Avrupa'ya taşınacak. Hatta şöyle bir senaryo ortaya çıkıyor. Bak, kağıt ve matbaanın Avrupa'da kullanılması Rönesans'a ortam hazırlayacak. Barut ateşli silahların gelişimine katkıda bulunacak. Pusula ise Avrupa'da coğrafi keşiflerin başlamasında etkili olacak. Bu noktada önemliydi bunlar. Devam ettim. Karahanlı Devleti'nin kurulması. Karahanlılar Orta Asya'da kurulan bir Türk devleti ve İslamiyet'i benimsiyorlar. O yüzden Orta Asya'da İslamiyet'i benimseyen ilk Türk devleti olarak Karahanlılar biliniyor. Peki ilk defa tarihte İslamiyet'le tanışan Türk devleti Karahanlılar mı? Hayır. Eğer böyle bir soruyla karşılaşırsan İslamiyet'i ilk defa benimseyen Türk devleti diye sorarsa doğrudan bu şekilde o zaman İdil Bulgarları yani Volga Bulgarları diyeceksin. Ama Orta Asya sınırlarında İslamiyet'i ilk benimseyen Türk devleti dersem o zaman Karahanlılar diyeceksin. Gazneli Devleti'nin kurulması. Kronolojik gidiyoruz. dokuz yüz altmış üç yılını bilmek zorunda değiliz tabii ki. Gazneliler'de arkadaşlar kurucu Alptigin, ancak devletin en güçlü dönemi Sultan Mahmut yani Gazneli Mahmut dönemiydi. Burada Gazneli Mahmut'un Hindistan seferlerini hatırla ve Gazneli Mahmut'un Büveyhoğulları baskısından Abbasi halifesini kurtarmasını unutma. Çünkü bundan sonraki gelişmede Sultan ünvanını kullanıyordu Gazneli Mahmut ve tarihte ilk defa Sultan ünvanını kullanan kişi Gazneli Mahmut oluyordu. Bir de Hindistan seferleri sonucunda Hindistan'daki o kast sistemini e, ne yapıyordu? Zayıflatıyordu. Bu da bizim için önemliydi. Yani Gazneli Mahmut hem Hindistan'a İslamiyet'i yaymış oldu hem de o dönem İslamiyet'in koruyuculuğunu üstlenmiş oldu. Gazneliler Dandanakan Savaşı ile Büyük Selçuklu Devleti'ne yenildi. Gaznelilerin artık yıkılma süreci başlıyor. Bak yıkıldı demiyorum. Yıkılma süreci başlıyor. Ama Dandanakan Savaşı ile ne oluyor? Büyük Selçuklu Tuğrul Bey öncülüğünde kuruluyor. Bunları not alıyorsun ya da ekran görüntüsünü kullanıyorsun. Devam ettim. Büyük Selçuklu Devleti ne zaman kuruldu? bin kırk Dandanakan Savaşı'nın kazanılmasıyla. Kim kurdu? Tuğrul Bey. Tuğrul Bey bin kırk sekizde Pasinler Savaşı'nda Bizans'ı yendi. Daha sonra Bağdat Seferi'ni düzenledi ve Tuğrul Bey Bağdat Seferi ile hangi devletin varlığına son verdi? Büveyhoğulları. Zaten bundan sonra bakıyoruz Tuğrul Bey bir ünvan kullanıyor. Neydi o? Doğu'nun ve Batı'nın sultanı ünvanı. Bu bizim için inanılmaz önemli bir ünvan. E, dikkat edersin. Ani Kalesi'nin alınması Alparslan dönemi gelişmesiydi ve Alparslan Ani Kalesi'ni Hristiyanlardan aldıktan sonra ne oldu? Ebul Feth, yani fetihlerin babası ünvanını kullandı. Bunu da not aldın. Malazgirt Savaşı yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir yılında Bizans'a, Gürcülere ve Ermenilere karşı kazanıldı. Alparslan komutanlarına bu savaştan önce ne demişti? Fethettiğiniz yerler sizlerin olacak ve Anadolu'yu ikta olarak gösterdi ve Anadolu'da birinci Beylikler dönemi Malazgirt Savaşı'ndan sonra başladı. Dilmaçoğulları, Danişmentler, Saltuklular, Artuklular, Çaka Beyliği, Mengücekler gibi beylikler işte Malazgirt Savaşı'nın ardından kuruluyor ve ilk kurulan beylik de hangisiydi? Saltuklulardı. Şimdi ilginç bir durum var burada. Burası kabaca Anadolu haritası olsun. Bakın. Burası Marmara Denizi olsun. Ben diyorum ki biz Malazgirt Savaşı ile doğudan geliyoruz ve Anadolu'da bir sürü beylik kuruyoruz. Saltukluları kurmuşuz, Mengücekliler, Artuklular, Danişmentliler, Çaka Beyliği, Dilmaçoğulları, İnaloğulları, bir sürü beylik. Ben diyorum ki işte bu esnada bak bin yetmiş yedi yılında Türkiye Selçukluları da İznik'te kuruluyor. Bu beylikler arasında değerlendirilmez Türkiye Selçukluları. Ayrı bir devlettir ve ayrı bir şekilde işlenir zaten. Ama Türkiye Selçuklularının burada Kutalmışoğlu Süleyman Şah öncülüğünde Bizans'tan İznik'i almasıyla kurulduğunu unutmayacaksın. Bir süre sonra da zaten Büyük Selçuklu, daha doğrusu Anadolu Selçuklu yani Türkiye Selçukluları ne yapıyor? Diğer beylikleri egemenliği altına alıyor ve Anadolu'da sadece Türkiye Selçukluları oluyor. E, beylik olarak hepsini ne yapmış? Egemenliği altına almış. Geldim Haçlı Seferlerinin başlamasına, çok önemli bir gelişme. Malazgirt Savaşı kazanıldıktan sonra Anadolu Türkleşmeye ve İslamlaşmaya başlıyor ya. Anadolu'dan Türkleri atmak, Anadolu'daki İslamlaşmayı bitirmek, Kudüs'ü ele geçirmek, o doğunun zenginliklerine ulaşmak için ne yapıyorlar? Haçlılar Müslümanlar üzerine, Anadolu üzerine seferlerde bulunuyorlar. İşte bu seferlerde bakın şuradan yapıldığı için Bizans topraklarından e, Bu tarafa doğru geldikleri için ne yapıyorlar? Türkiye Selçukluları bu mücadeleye girişiyorlar tabii. Yani Haçlılarla mücadele ediyorlar ve beyliklerden de destek alıyor. Ancak bu süreçte çok önemli bir gelişme yaşanıyordu. Türkiye Selçukluları bunları görünce, Haçlıları görünce ilk başta tutunamıyor ve başkent değişikliği yaşıyor. Nasıl oluyordu o iş? Başkent İznik'ten Konya'ya taşınıyordu. Hangi hükümdar döneminde? Birinci Kılıç Arslan döneminde. Neden başkent değişikliği yapmışlar? Haçlı Seferi'nden dolayı, lütfen buna özellikle dikkat edin. Daha sonraki süreçte evet Harzemşahlar kuruluyor. Büyük Selçuklu Devleti bin yüz elli yedi yılında yıkılıyor. Büyük Selçuklu'nun yıkılmasında etkili olan savaş hangisiydi? Moğollarla yapılan Katvan Savaşı. Moğolların Karahitay Devleti vardı ve Büyük Selçuklu'yu yeniyordu. Büyük Selçuklu Katvan Savaşı'ndan sonra yıkılıyordu. Bakın çok ilginç, Gazneliler Büyük Selçuklulardan sonra yıkılıyor. Hatta Gazneliler imparatorluktu ve e, son darbeyi Gaznelilere vuran da kendi yerli halkı Gurlular olmuştu. Karahanlı Devleti ortadan kalkmış, Harzemşahlar ortadan kalkmış. Peki Harzemşahların ortadan kalkmasında hangi savaş etkiliydi? bin iki yüz otuz yılında yapılan Yassı Çemen Savaşı. Yassı Çemen Savaşı'nda Harzemşahları yenen ve yıkan devlet Anadolu Selçuklu Devleti olmuştu. Hatta bundan sonra Anadolu Selçuklu ile Moğollar arasındaki o tampon bölge olan Harzemşahlar ortadan kalkınca Moğollar Anadolu'yu ne yaptı? İstila etti. Köse Dağı Savaşı'nda Anadolu Selçuklu'yu yendiler ve ikinci Beylikler dönemi Köse Dağı Savaşı'ndan sonra yaşanmıştı. Arkadaşlar bu da böyle bir kronolojiydi, hatırlatmaydı. Umarım işe yaramıştır. Video işinize yaradıysa lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumla destek olabilirsiniz. Hatta Hatta videolardan faydalanıyorsunuz ama abone değilsiniz. Lütfen abone olmayı unutmayın. O benim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.